Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evinizde yılan, çiyan ya da benzeri olumsuz hayvanların uzaklaşması için yapılacak olan bir işlemdir. Evinizden böyle çok fazla böcek, yılan, şuydu, buydu, bu tür şeyler çıkıyorsa bunların uzaklaşmasını sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Size zarar vermemesi için. Ev fertlerinin de isimlerini altlarına ilave edebilirsiniz. Ve daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı konularda danışmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden de ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketinizin, nasibinizin, kısmetinizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem aile haklarıyla yazılır, küme hakla yazılır ve nesli hakla devam eder. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı bilgisayarda ekran görüntüsü alıp dediğim şekilde uygulamanız yeterlidir. Yani bir bilgisayardan çıktısını alın. Bu nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bir lavaboda yakıp küllerini toprağa gömüyorsunuz. Bu yaptığımız işlem bir ay içinde ev içinde olumlu şekilde enerjiyi görmenizi sağlayacaktır. Ayrıntılı profesyonel yardım, yardımcı olmamı isterseniz de bana telefon numaramla ulaşabilirsiniz her zaman. Ve istediğiniz şekilde işlem yapmanıza da yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evde huzursuzluk, sorun, problem ve bu tür şeylerin önüne geçmek için olan bir işlemdir. Bu işlem yine her zamanki gibi altmış bir ayet dediğimiz ayetin farklı ayetleriyle yazılmaktadır. Ve bu işlem İbranice olarak yazılır. Ev içinde yirmi yirmi beş gün içinde etkilerini gösteren bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, buraya da adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı evinize yakın bir yere toprağa gömün. Aradan bir ay geçtikten sonra aile içinde huzuru, sorunsuzluğu, her şeyi göreceksinizdir. Kısa süre içinde etkilerini görmeye başlarsınız. Ve ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz, profesyonelce yardım almak, yardım almak isterseniz de bana e, WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar oradan da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.